Hepinize merhaba arkadaşlar. Güvercin Çiftliğim kanalına hoş geldiniz. Çatıdayız. Kuşlarımızı açtık. Şu anda bütün kuşlar uçuyor. Hatta uçmayan birkaç tane vardı galiba. Kümesin kapısını açtım. Bugün keyifleri yerinde herhalde. Açtım, hepsi uçmaya başladı direkt. Şöyle bir çekelim bakalım. Şuraya yere insinler. <clears throat> Yapmayın işte. İn oğlum, niye inmiyorsunuz siz? Allah Allah. Şşt. Şşt. Tövbe tövbe. Hepsi karşıya gitti onun. Heh, bu da aferin. Bravo size. Böyle gördünüz, yere pırıltılarını verdim ben. Kaç defa verdim. Gittiler çatıya kondular. Onun ayağı sakat. Niye sakat bilmiyorum. Dün ben çatıya çıkmadım. Ee, babam çıktı. Oğlum bugün harbi sıkıntılısınız bak. Şu geldi bu arada. Niye yakaladım? Azman dişi. Eş alır burada. Şuradan bir yem alalım. Ee, dün ben çatıya çıkmamıştım. Babam çıktı işte. Güzel bir haberle ee, nasıl denir ona? Güzel bir haber verdi işte. Bakalım. Evet. Ta çıkmış. Teki çıkmamış ama diğeri. Bu da doluydu. Çıkar herhalde o da. Bir.
İyi, bugün keyifleri yerinde. Islık çaldığın zaman direkt kalkıyorlar, uçuyorlar. Ama rüzgar var, bir de hala soğuk. Hani ılımadı bir burası hala. Bak bütün hepsini indirdi şimdi yani. Martı. İyi, bütün hepsi uçuyor ya bugün. Bilmiyorum, keyifleri yerinde herhalde yani. Bakalım bir çekelim. Evet, konmadan geri döndüler. Şimdi tek sıkıntı o yavrular çıktı. Yavru çıktı yani. Ee, şimdi yem su şeyi var olacak yani. Yem su sıkıntısı olacak. Ya şu niye oraya gidiyor ya? Biri bayağı bir avancıladı herhalde bu. Cin gibi hayvan. Ağı direkt ağı attım, yakaladım. Yemledim ortalığı, çok açtı. Direkt ağı attım. Ağla iyi kaldım, kaçak oldu. Kuşların keyfi güzel Allah'tan ama şu bilmiyorum, ona bakacağım bir. Ayağı hala sakat onun. Ne olduğunu da bilmiyorum. Hani ayağının sakatlanacağı bir şey, bir durum da olmadı. Sakat.
Evet. Kanadıma, kanadını açacağımız var mı? Bilmiyorum yani şu araba kaçırmaya çok kaçırırsam çok üzülürüm o araba. Çünkü çok güzel bir kuş. Şu anda kanadını açacağım bilmiyorum yani. Şunu açalım mı? Önce şunu bir açalım şu anda. Açalım, ne olacak ki? İnşallah kaçmaz. Bunlar birazcık aç kalmış sanırım. E, maşallah dediğimiz gerçekten kırk gün yaşamıyor. Ben bir şeyin kanadını açıp geliyorum hemen. Evet, şimdi bunun kanadını açtık. Grup bir gelsin. Ee, şimdi kuşu atacağım. Kuş karşıya zaten çok kez gitmiş gelmiş bir hayvan. Ee, kuşu atacağım. Çok yükselmeden indireceğim hemen. Sadece bir kanadının açık olduğunu, uçmayı bir şey yapsın. Ya öf öf. Siz ciddi misiniz ya? Hadi la kalk. Ya üf, şimdi ama bir dakika ben şunu bir yakalayayım. Evet, şimdi kuş karşıya gitti. Uçmuyor bizimkiler de. Zaten bizimkilerin peşine takıldı. Bizimkiler uçsaydı uçacaktı o da. Ama bizim elemanlar sağ olsun uçmadılar bir türlü. Şimdi şunları bir açayım ben.
Kim gelecek mi? Atıyorum geri geliyor içeriye. Yani öyle bir hayvan. Şurada. Kıs. Hop çatıya attı kendini resmen. Direkt içeri geliyor hayvan hani. Hiç şey yok. Uçacak şey yok hayvanda. Üf, ellerim dondu. Ne etrafta uçuran yok. Şu yavru umarım büyür. Hangi, hangisi çıktı onu da bilmiyorum da. İkisi de çıkacak yüzde doksan. Diğeri de doluydu. Bunları bir yemleyelim. Bayağı bir acıkmışlar galiba. Bunları birazcık doyuralım. Şurada hala iki tane sallabaş. Düzelemediler hala. Ayağı geçen günküne göre daha iyi galiba. Yani sekip bekliyordu. Şu an topallıyor. Bunlar yine uçmamaya başladı zaten. Ben uçurmayacağım şu anda artık bunları.
Yine güzel uçmuşlardı. Ama yine e, konmaya başladılar karşıya. Böyle konmaya başlayınca benim de uçurasım gelmiyor kuşları. Oha! Yemi şuraya ortaya attım, oraya gitti yem. Şuna bak. Nasıl bir rüzgar lan bu? Bugün güzeldi aslında hava. Öğlen çok güzeldi. Ee, ama bir anda yine soğudu hava. Yeni kuş nerede lan? Ne yapıyorsun oğlum sen orada? Kıs kıs kıs. Gitsene şuraya. Psikopat. Allah Allah. Resmen oraya geri gidiyor ya. Hmm, biraz yabancılıyor galiba burayı. Ama sonra düzelir inşallah. Uçum ekibi bugün kapıyı açtım. Normalde uçum ekibini uçurdum. Ee, kapıyı bir açtım. Bütün hepsi uçmaya başladı yine. Ee, hiçbiri konmadı. Direkt kalktılar, turladılar, biraz yükseldiler. Öyle olunca güzel oluyor. Yani uç, bunlar kuşlar uçunca güzel oluyor ama oluyor işte bazen böyle <clears throat> çatıya konma şey isteği geliyor kuşlara. Gidiyorlar hemen çatıya atıyorlar. Şu kanadını açtık, o hiç uçmadı. Beklentilerimin altında kaldı. Yani ben o kuşu uçum ekiminde uçurmayı düşünüyordum açıkçası. Evet, şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Dediğim gibi işte uçum ekibini yavaş yavaş yükseltmeye çalışıyorum. O aldığım kuş güzel uçuyor yani, bilmiyorum. Belki onu da uçuma katabilirim. Dişi o kuş. İlk önce bir eş alsın. Ondan sonra onu da uçuma katmayı düşünüyorum nasipse.
Bu kuş ne bağırıyor la deli deli? Ne? Ne oldu? Ne bağırıyor? Geçen gün bunları ben burada işte açık bırakmıştım. O en son video attığım gün. Soğuktan aşağıya inmiştim. Kuşlar girmemişti içeriye. Burada dışarıda bırakmıştım kuşları. Ee, şuradan paldır küldür ses geldi. Kamerayı açtım baktım. Şu kuşlar açık burada. Şurada bir tane siyah kedi. Bu bağırıyor sürekli. Kızgınlık dönemi geldi herhalde bak. Tam lafın içinde bak. Nasıl geldi. İçeriye girecek yer arıyordu. Ha işte öyle bir korku. Bak nasıl geldin hemen. Kuş da yakaladığımda boncuklu moncuklu bir şey. Nerede? Gelecek yer arıyor. Ama gelemedi, gidiyor şu anda. Ee, şu kanal, bizim kanal yüz seksen üç aboneydi daha iki gün önceye kadar. yüz yetmiş dörde düştü. Ben onu geri yüz yetmiş altıya yükselttim. Geri yüz yetmiş dörde düştü. Kanalda bir düşüş var. Yani video atıyorum. Ama izleniliyor da ama abone gelmiyor. Yani sizden ricam ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Sadece bana destek olursunuz. Ee, sizden ricam ücretsiz bir şekilde abone olmanız, beni desteklemeniz. Şimdiden teşekkür ediyorum herkese. Ee, şu kırmızının yerine de düşüneceğim. Bir tane kuyu, şey, muhabbet kuşu kafesi bulup onun telinden şuraya bir şey yapıp, hani kuşu içeride şey yapıp onun önüne birazcık yem koyup öyle oraya kapatmak şu an yuvasına. Bakacağım ona bir şimdi. Bunları bir yemleyelim. O da içeriye git gel yapıyor sürekli. Şöyle şu yemi direkt vereyim. Doysunlar birazcık. Çok acıkmışlar.
Evet, e, yine tavsiyeniz, bir öneride bulunmak isterseniz onları yazın, söyleyin. Yorumları zaten okuyorum. Yorumlara yazın. E, at ağzına. Çok tehlikeli ha. Düşüncelerinizi yazın. Ben yorumları okuyorum. Ee, güver, bugünlük videomuz buraya kadar olsun. Güvercin Çiftliğim kanalına abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet.